Selamlar herkese, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda gelecek boğa sezonunda bizlere çok para kazandırabileceğini düşündüğüm kripto paraları paylaşacağım arkadaşlar. Daha önceki yaptığımız altcoin sepetlerine göre nispeten bu kripto paralar daha düşük market cap'li, daha yeni projeler olacak. Yani daha fazla kazandırma ihtimalleri var ama daha riskli olacak. Kaybettirme ihtimalleri de daha yüksek olabilir. Dolayısıyla bu kripto paralara eğer yatırım yapmayı düşünürseniz ufak ufak yatırım yapmanız sizler için daha mantıklı olacaktır. Bu kripto paraların hiçbirisi Binance gibi en büyük borsalarda listeli değil. Gate nokta io altcoin sepeti yapacağız aslında bu videomuzda. Şu anda da zaten gördüğünüz gibi en fazla kripto paranın yer aldığı borsa Gate nokta io borsası ve buradan gem projeleri, potansiyelli projeleri yakalamaya çalışacağımız bir video olacak. Hemen geçtiğimiz günlerde de Gate nokta io'nun kullanımı ile ilgili bir kullanım videosu çekmiştim. Eğer üyeliğiniz yoksa da o videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar ve Gate nokta io'yu nasıl kullanabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Üyeliğiniz yoksa da açıklamalar kısmında komisyon indirimli linkim yer alıyor. Oradan da Gate nokta io borsasına kayıt olarak ömür boyu geçerli bir komisyon indirimine de sahip olabilirsiniz. Şimdi videomuza başlayacak olursak ilk kripto paramız Axelar olacak. Şu anda yüz yetmiş birinci sırada yer alan bir token ve sıfır nokta otuz sekiz dolardan işlem görüyor. Açıkçası sepette yer alan diğer kripto paralara göre daha ön sırada yer alan bir kripto para. Hani belki diğerleri kadar kazandırmayacaktır ama daha güvenilir bir yatırım aracı olacağını düşünüyorum. Axelar'la ilgili biraz konuşacak olursak zincirler arası işlemlere imkan veren ve merkezi olmayan bir durum makinesi olarak geçiyor. Tıpkı E V M gibi düşünebiliriz. Ethereum Virtual Machine gibi düşünebiliriz. Daha basit olarak da anlatacak olursak blok zincirlerinin en önemli alanlarından birisi olan birlikte çalışabilirlik konusuna odaklanan bir proje ve desteklediği farklı blok zincirleri arasında işlemler yapmamıza izin veriyor arkadaşlar. Şu anda yüz yirmi altı milyon dolarlık bir market cap'e sahip. Hemen A T H'ına da bakacak olursak A T H'ını da on ay öncesi gerçekleştirmiş ve bu değerinden yüzde altmış altı geride bulunuyor. Hemen buradan listeli olduğu borsalara baktığımız zaman da yine demiş olduğum gibi Binance'de vesaire listeli değil, Gate nokta io'da, KuCoin'de vesaire listeli. Bu videodaki bütün kripto paralar Gate nokta io'da listeli olduğu için de açıklamalar kısmından Gate nokta io'ya kayıt olabilirsiniz. Kendi incelemenizi de elbette ki yapın. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kendi incelemenizi de yaparak bu kripto paralar hakkında daha detaylı bilgiye sahip olarak yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim Kaspa'ya. İkinci kripto paramız Kaspa olacak. Benim zaten her uygun gördüğüm seviyeden aldığım bir kripto para Kaspa ve gerçekten gelecek boğa sezonunda en çok yükseliş beklediğim kripto paralardan bir tanesi. Şu anda iki yüz on birinci sırada yer alıyor ve sıfır nokta sıfır otuz üç dolardan işlem görüyor arkadaşlar. Proof of Work mekanizmasıyla çalışan bir kripto para. E, tokenomics itibariyle de Bitcoin'e benzeşen yönleri var. Çok güçlü bir ekibe de sahip olduğunu söylemem gerekiyor. Kaspa'yı eğer bilmiyorsanız bir göz atmanızı kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Kanalda zaten detaylı incelemesi de mevcut. O videoyu da izleyebilirsiniz. Kartlar kısmına eklemiş olurum. Şu anda sıfır nokta sıfır otuz üç dolardan işlem görüyor. altı yüz elli beş milyon dolarlık bir market cap'imiz söz konusu.
Maksimum arzımız ve toplam arzımız burada yer alıyor. yirmi sekiz nokta yedi milyarlık bir maksimum arzımız var ve yüzde altmış dokuzu dolaşımda bulunuyor şu anda. Hemen A T H'ına bakacak olursak A T H'ını dört ay öncesi gerçekleştirdi ve bu değerinden yüzde yirmi bir geride bulunuyor. A T H yenileyeceğini düşündüğüm kripto paralardan bir tanesi kesinlikle yine Gate nokta io borsasında listeli, listeli olduğu borsaları teker teker her seferinde saymayacağım arkadaşlar. Bütün kripto paralara da Gate nokta io borsasından ulaşabilirsiniz. Gelelim üçüncü kripto paraya. Sıralama olarak en geride bulunan ve çok düşük bir market cap'e sahip olan bir kripto para Fusion. Dolayısıyla en risklisi ama hani ufak bir pumpla bile çok fazla para kazandırabilir arkadaşlar. Hani şöyle söyleyeyim, bu kripto paralara yatırım yapmayı düşünüyorsanız ufak meblağlarla yatırım yapın. Hani normalde majör bir altcoin'e örnek veriyorum elli dolarla giriyorsanız bunlara işte on dolarla on beş dolarla girin gibi bir örnek verebilirim. Hani daha ufak meblağlarla gitse de canınızın acımayacağı meblağlarla yatırım yapmanız sizler için daha faydalı olacaktır. altı yüz birinci sırada yer alıyor ve sıfır nokta yirmi beş dolardan işlem görüyor. Biraz projeye bakacak olursak kurucusu oldukça önemli bana sorarsanız. Çünkü iki tane başarılı kripto para projeleri olan Quantum ve VeChain'i geliştiren Kuluçka şirketinin Bitsy'nin C E O'su tarafından iki bin on sekiz yılında kurulmuş bir proje. E, akıllı sözleşmeler yoluyla zincirler arası ve organizasyonlar arası hizmetler sunan bir blockchain projesi olarak geçiyor. Kendi zaten blockchain'i var ve bir coin olduğunu da söylememiz gerekiyor. yüzde doksan biri dolaşımda bulunuyor. E, toplam arzının, maksimum arzının ve şu anda on sekiz milyon dolarlık bir market cap'imiz söz konusu. Market cap'inin oldukça düş-, oldukça düşük olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. A T H'ına bakacak olursak A T H'ını da beş sene öncesi gerçekleştirmiş ve bu değerden yüzde doksan yedi geride bulunuyor arkadaşlar. Şimdi gelelim son üyemize, Gate Token alacak arkadaşlar. Gate nokta io borsasının kendi yerel kripto para birimi Gate Token. Neden yatırım yaptığımı vesaire de birazcık anlatmak istiyorum. Borsanın kendi token'ı, borsa tokenları oldukça önemli açıkçası. Hani örneğin B N B'yi verebiliriz, B G B'yi verebiliriz, O K X'in kendi yerel kripto para birimi olan O K B'yi verebiliriz. Neden? Çünkü piyasalar, piyasa büyüdükçe, örneğin örnek veriyorum boğa sezonu geldiği zaman insanlar daha fazla işlem açıyor ve bu komisyon ücretleri yerel kripto para birimleriyle alındığı için arkadaşlar, alınabildiği için ve borsalarda sürekli işlem açıldığı için daha fazla kendi kripto paralarına yatırım yaptığı için bu tarz kripto paraların gelecek dönemlerde çok daha ciddi yükseliş yaşaması mümkün olabiliyor. Zaten geçtiğimiz aylarda da bununla ilgili bir video çekmiştim. En iyi borsa tokenları şeklinde bir video çekmiştim arkadaşlar. Hemen burada da görebilirsiniz. En iyi borsa tokenlarını inceliyoruz şeklinde bir video paylaşmıştım. Ayrıca size şu şekilde avantajlar da sunuyor. Örneğin işlem açıyorsunuz Gate borsasında. Bu işlem ücretlerini Gate Token'la öderseniz daha az işlem ücreti ödemiş oluyorsunuz. Benzer şekilde diğer borsalarda da geçerli bir şey bu. Bu yüzden borsa tokenlarına yatırım yapmak da önemli. Ayrıca fiyatlarında da güzel yükselişler yaşanabiliyor. Borsa tokenlarının da bu yüzden, e, sepette yer alan son, e, altcoin sepetimizde yer alan son coin de Gate Token olacak arkadaşlar.
Mutlaka cüzdanınızda borsa tokenlarını da tutmaya çalışın. Oldukça önemli oluyorlar. Benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlar da. Kanalımda kripto paralara dair birçok farklı içeriğe yer veriyorum. Sizler de tüm içeriklerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca bana destek olmak için videoya bir beğeni bir de güzel yorum bırakabilirsiniz. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.